Çocuğa diş fırçalama alışkanlığını kazandırabilmek için öncelikle anne ve babanın zaten bu alışkanlığı sürekli ev içerisinde yapıyor olması gerekiyor. Çocuk daha bebekken annesi ve babasının dişlerini fırçaladığını görmesi ileriki süreçte de kendisinin bunu yapacağını beyninin bir yerine yerleştiriyor ve bunu hayatının bir rutini haline getiriyor. Tabii bu diş fırçalama işlemine de çok erken yaşta başlamak lazım. Daha henüz ilk dişlerin çıktığı sırada dişlerini fırçalamaya başlaması gerekiyor annenin, babanın veyahut da bakımını üstlenen kişinin. Bunu rutin bir şekilde her gün düzenli yemeklerden sonra, akşam yatmadan önce yapıldığı zaman çocuk zaten bunu hayatının bir parçası haline getirmiş oluyor. Tabii büyümek bir süreç. İnişler ve çıkışlar, bazı farklı dönemler olabiliyor. Büyüme atakları, ergenlik, hormonların değişimi vesaire. Bu süreçte de bazen çocuklar hani banyo yapmak istemeyebiliyorlar, dişlerini fırçalamak istemeyebiliyorlar. Ama burada bu konunun üzerinde ne kadar hassas olduğunuzun ve bunun mutlaka yapılması gerektiğinin, bunun onun sağlığı için olduğunu anlatarak, bazen diş hekimlerinden destek almak, bazen öğretmenlerden destek alarak bu rutini hayatına çıkartmasını engellemek gerekiyor. Bu sayede çocuklar rutin bir diş fırçalama alışkanlığı kazanabiliyor.